Evet. Teknik bir aksaklık yaşandı. Normalde şu lav havuzu için ben demir almaya gidecektim. Kaydı başlattım 3. bölüm için ama gittiğimde kayıt hemen silindi. Ben şurada 2 tane demir topladım. Şu anda 3. demiri bulmak için aşağı iniyorum. Önce yemeği yiyelim. En son şuradaydım. Burada bir yerde demir. Abi demir yok. Şaka gibi sürem de akıyor gidiyor. Baloncuklar da olsun, direkt şu yöne gideceğim. Hadi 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 hadi. İşte bu, işte bu, işte bu, işte bu, işte bu. Hadi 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 hadi. Oy, tamam. Tamam, şu an sorun yok. Güzel güzel güzel. Umarım demir bana gelmiştir. Umarım demir bana gelmiştir. Umarım demir bana gelmiştir. Hadi artık. Vakit yok, vakit yok, vakit yok, vakit yok, vakit yok, vakit yok. Şuradan yukarı çıkacağım. Bir işim çıktı, hemen geldim. Bunu sıradan saymayız herhalde. Zombi kovalıyor. Umarım öldürmez. Koy şunu. Has. Abi şaka mı yapıyorsun ya? Abi demiri alamamışım. Suya çıktı mı? Çıkmış. Çok iyi. Abi işte bu. Bu bize işte zaman kazandıracak. En azından bu bölümde Nether'a gidip neler olduğuna bakmam lazım. Abi sen de gir. Hadi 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 hadi. Crafting için odun almalıyım. Bu arada kardeşimle birlikte bir Manhunt videosu hazırlıyoruz. Yakın zamanda onu da atmayı planlıyorum. O da çok güzel bir video olacak. Abi koy şunu hadi. Su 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 şurada var. 30 saniye kaldı. Çakmam var değil mi? Aynen var. Doğru. <clears throat> Lan oğlum. Abi şaka mısın? Portal yarım kalacak. Daha envanteri bile açamadım. Ve